OSMANİYESPOR Kozan Belediyespor maçı öncesinde ORT ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Öncelikle Osmaniyesporlu futbolcular tünelden çıkış yapıyor şu anda. Teker teker Osmaniyesporlu futbolcular sahaya doğru çıkış yapıyorlar. OSMANİYESPOR Kozan Belediyespor maçı öncesi tribünler tıklım tıklım. Ve iki takım tribüne geliyor. İki takım el ele. OSMANİYESPOR Kozan Belediyespor takımları sahada seremoni için yerlerini aldılar. Her iki takım kaptanı da sahada kale mi top mu seçimini yapacak ve maç az sonra başlayacak değerli izleyenler. İlk yarıya Kozan Belediyespor başlayacak. Hakem işaretini veriyor ve ilk düdük Kozan Belediyespor maça başladı. Kozan Belediyesporlu oyuncularda top. Ercenk karşıladı. Yine Kozan Belediyesporlu oyuncular sağ taraftan atak geliştiriyorlar. Derinlemesine bir pas. Kozan Belediyespor'dan içeri bir orta savunma. Kafa Altay. Altay bu pozisyonu çıkarıyor. Pozisyon tekrar ekranlara gelecek. Osmaniyespor'da savunma oyuncularının hatası. Altay çıkartıyor bu pozisyonu. Yine Kozan Belediyespor hata. Kozan Belediyespor sol taraftan içeriye doğru bir orta. Kafa az farkla out'a gidiyor. Kozan Belediyespor yine sağ kanattan atak geliştiriyor. İçeriye doğru bir orta. Kafa, top yine out'a gidiyor. Osmaniyespor'da Ahmet. Topun başında kaptan. Kaptan Ahmet Çenet. Derinlemesine bir pas. Sami. Sami döndü. Sami içeriye doğru kat ediyor. Sami. Orta Emre. Karambol vurdu. Belediyespor frikik kullanıyor. İçeriye doğru bir orta. Altay tek yumruk. Savunma Ercenk uzaklaştırıyor. Bir kontra atak olabilir mi? Ve hakem düdüğünü çalıyor. OSMANİYESPOR atağı. Vuruş Sami kalecide kaldı.
Sami ile friki kullanıyor. Sami bir orta, savunma. İkinci pozisyon. Tekrar savunma, şut, out'a gidiyor. Elvis yeni transferi Osmaniyespor'un ısınmaya gidiyor. İkinci yarıda OsmaniyeSpor atağı. Sami'ye bir uzun top, savunma araya girdi. Yine Osmaniyesporlu futbolculardan içeriye doğru bir orta. Sami'den önce savunma araya giriyor. Top kalecide kaldı. Da tüm Osmaniye protokolü ekranlara geliyor. Taraftar 80 Derneği protokoldekilere OsmaniyeSpor atkısı hediye ediyorlar şu anda. Protokol ekranlarda. İlk yarıda soyunma odasındayız şu anda. Osmaniyeli iş adamlarımız OsmaniyeSpor takımının soyunma odasındalar şu anda. Ve maç primi açıklıyorlar.
Siz değilsiniz. Değil mi başkan?
Öyle abi artık ben
Şimdi bir de forvete ihtiyaçları varmış. Evet.
He.
Tamam, ne diyorlarsa geçerli.
Tamam. Pazartesi bir görüşelim Mehmet Bey.
Ne diyorsanız emriniz olur.
Mehmet abi bir de bu arkadaşlara şimdi ufak bir meblağ, bir prim maç galibiyeti olarak verebilir mi yani?
Ne derseniz geçerli.
Allah razı olsun.
Ne diyorsanız, ne diyorsanız geçerli.
Duyalım Mehmet Bey. Resmi bir rakam duyalım.
250 milyon, tamam 250 milyon adam başı.
Sen bir rakam de. Adam başı 250 milyon. Hadi.
Ben de Mehmet Bey'in adına sizden özellikle tüm Osmaniye adına canınızı gönlünüzü sahaya koymanızı istiyorum.
Biz inanıyoruz.
Hadi baba. Hadi.
Ceyhan'da her şeyi gösterdiniz. Ceyhan size Osmaniye'ye örnek.
İkinci yarı öncesi Osmaniye tribünlerinde ORT sesleri geliyor değerli izleyenler. İkinci yarıda Mehmet Akbulut'un yerine Elvis, yeni transferi Osmaniyespor'un fil dişi sahili oyuncu. İkinci yarıda OsmaniyeSpor için ter dökecek. Burada Elvis oyunda Mehmet Akbulut'un yerine. İşaretini verdi OsmaniyeSpor ikinci yarıya başladı. Spor ata bir pas offside. OsmaniyeSpor atak geliştiriyor. Sami. Top Sami'de. Sami Emre Yılmaz'a bıraktı. Emre şut, top yan ağlarda. Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Emre şut, top yan ağlarda kalıyor değerli izleyenler.
OsmaniyeSpor atağı. Erkut bıraktı Emre. Duvar pası yaptı Erkut. Emre'ye bıraktı. Emre baktı içeriye. Emre'den bir orta. Sami sekti, savunma ters vuruş. Out'a gidiyor. OsmaniyeSpor Ercenk. Ercenk baktı. Top Sami'de kaldı. Sami. Sami bıraktı. Şut. Savunmada Kozan Belediyespor hızlı çıkıyor. Bir kontratak şansı. Kozan Belediyespor kontra atağında Erkut. Ahmet Çenet müdahale. Altay hakeme bakıyoruz. Devam diyor. Ahmet Çenet'in müdahalesinde. Ve 9 numaralı formasıyla Hakan Acar, 15 numaralı formasıyla Memişcan Küçükkurt'a bırakıyor yerini. Kozan Belediyespor atağında kaptırılan top. Sami aldı. Sami gidiyor. Sami yerde kaldı. Kozan Belediyespor friki kullanıyor. İçeriye doğru bir orta. Altay çift yumruk. Emre ters bir top. Yine Kozan Belediyesporlu futbolcularda kaldı. Şut az farklı out'a gidiyor. OsmaniyeSpor atağı. Emre göğüs kontrol. Emre. Emre'de kaldı top. Emre. Emre kaleye baktı. Şut, savunma kafayla uzaklaştırıyor. Karambol. Top yine Emre'de kaldı. Emre iki kişi arasında. Emre bu pozisyonda faul yapıyor. Kozan Belediyespor friki kullandı. İçeriye doğru bir orta. Kafa az farklı out'a gidiyor. Sami'ye bıraktı. Sami. Güçlü kalktı. Sami. İçeriye doğru bir orta. Memişcan kafa, top ağlarda. Memişcan Küçükkurt. Sami'nin ortasında Memişcan Küçükkurt iyi yükseliyor. Kafa vuruşuyla Osmaniyespor'u 1-0 öne geçiriyor. Memişcan Küçükkurt. Gol tekrar tekrar ekranlarda. Memişcan Küçükkurt teknik direktör Nuh Kurt'la birlikte kucaklaşıyor. Kozan Belediyespor atakları sıklaştı. İçeriye doğru bir orta. Savunmadan seken top. Kozan Belediyesporlu futbolcuların vuruşunda Altay topu uzaklaştırdı köşe vuruşuna. OsmaniyeSpor tribünleri ekranlarda şu anda değerli izleyenler. 1-0'ın coşkusunu kutluyor tribünler şu anda. OsmaniyeSpor tribünleri şu anda tabiri caizse tıklım tıklım. Halkı 7 Ocak Şehir Stadı'nda yerini almış durumda değerli izleyenler.
Artı 4'ü gösteriyor 4. hakem. 90 artı 4 oynanacak. Kozan Belediyespor frikik kullanıyor. Savunmadan seken top köşe vuruşu. Kozan Belediyespor köşe vuruşu kullandı. İçeriye doğru bir orta. Kafa az farkla out'a gidiyor. Maçta artık son anlar ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. OSMANİYESPOR 1, Kozan Belediyespor 0 maçın sonucu. Osmaniyesporlu futbolcular taraftarlarla kucaklaşıyor. OSMANİYESPOR 3 puanı tek golle alıyor. Maçın sonucu OSMANİYESPOR 1, Kozan Belediyespor 0.
Öncelikle tabii çok mutluyuz. İnanılmaz mücadele ettik. Takım arkadaşlarımı canı yürekten kutluyorum. Bizi maçın başından sonuna kadar destekleyen taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler. Bu inancın zaferi. Geçen hafta Ceyhan'da bir puan aldık deplasmanda lider takımdan. Bu sefer de Kozan'dan rövanş almış olduk. Arkadaşlarımı tekrar kutluyorum. Yolumuz açık. Kazanmaya devam edeceğiz. Bizi desteklemeye devam etsinler.
Hemen Murat, tecrübeli isimlerdensiniz. Kaptanla birlikte defansta çok iş düştü bugün. Sen neler söyleyeceksin birkaç kelime?
Vallahi tabii bu 3 puanı taraftara hediye ediyorum. İnşallah ilerisi de geliyordu. Yani biliyorlardı bu Ceyhan maçında bir tesadüf olmadığını. Burada da gösterdik. Herkesten Allah razı olsun. Taraftarlardan, hocadan. Teşekkür ediyorum.
Gel başkan gel.
Tebrik ederim. Kardeş tebrikler. Tebrikler. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir maç oldu. Evet. Helal olsun.
Şimdi başkanımızın bize içeride devre arası vermiş olduğu bir söz vardı. Tabii o zaman 0-0'dık içeride. Şimdi 1-0 galip geldik. Başkanıma bırakıyorum sözü. Bu primi ikiye katlamasını istiyorum. Eğer kendi de uygun görürse takım arkadaşlarım adına söylüyorum.
Hak ettikçe çarpar çarpar gider. Rahat olun.
O zaman 250 yapıyoruz.
Tamam, reçel.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, genç kardeşimiz Memiş de bugün golle tanıştı. Sen neler söyleyeceksin? Senin düşüncelerini alalım.
Bu genç yaşımda bu kadar seyircinin önünde oynamak çok heyecanlı ama hakkını verdiğimi düşünüyorum. Teşekkür edilmesi gereken biri varsa bana güvenen baştan hocam, sonra da abilerim.
Gollerin devamı gelecek mi?
İnşallah.
Ya öncelikle herkesin ayağına sağlık. Gördüğünüz gibi büyük, büyük bir coşku, büyük bir istek. Herkes de taraftarda, gelen yönetici abilerimizde. İnşallah bunu her saatten bu birlikteliği sağlayabilirsek inanın daha çok büyük başarılara ulaşacağız. Ama ulaşacağız derken biliyorsunuz çok dar imkanlarda bir savaş yapıyoruz. Elimizde yetersiz bir kadro, elimizde yetersiz imkanlar. Tabii ki bu arada yeni yönetici abilerimiz bunun üstesinden geleceğini söylediler. İnşallah bunları da bir kısa zamanda eğer üstesinden gelebilirsek inşallah daha iyi şeylerin olacağından kuşkum yok. Tabii ki burada bizim en büyük sevincimiz şimdiye kadar altyapımızın olmadığıydı. Şimdi altyapımızdan gelen sporcularla da maç kazanabiliyoruz. Fakat bu bizi aldatmayacak çünkü yetersizlik. Ben bunu biliyorum, sporcularım biliyor, yönetici abilerim de biliyor. İnşallah bunlara takviye yapılıp daha iyi yere gelmemiz lazım. Çünkü bizim önümüzde burada kalsak bile kümede playoff maçı var. Yani onun için bazı çabaları artık yönetici abilerimizden bekliyoruz. İnşallah bunları da kavuştuktan sonra hep birlikte tabii ki camianın birlikteliği önemli. Bu camia burada şimdi birlikte bir de başarıyı getirdi inanmış insanlarla beraber. Futbolcularımın canı gönülden öpüyorum. İnanın çok büyük mücadele veriyorlar. Görüyorsunuz yani imkansızlıkları artık yani söylemiyor artık yani artık ne diyeceğimi bilemiyorum. İnşallah bir an önce onlar da düzelir. Daha iyi yerlere hep beraber geliriz diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Sizler de her defasında geliyorsunuz. Bizlere destek veriyorsunuz. ORT olarak buna gerçekten çok ihtiyacımız var. Ama inanın basını takip ediyorum. Basında bir gün OsmaniyeSpor yazısını göremiyorum arkadaşlar. Buradan basındaki abilerime sesleniyorum. Lütfen bu ayağa kalkışın temel sebebi basındır. Basın da yanımızda olmalı diye düşünüyorum. İnşallah bundan sonra onlar da bir arada oluruz.